Merhaba arkadaşlar. Ee, onuncu sınıf Türk Edebiyatı'nın devamını göreceğiz bu derste de. Yani ikinci ders olacak. Bir önceki dersin devamı edebiyat, tarih ve din ilişkisini görmüştük. Şimdi Türk Edebiyatı'nın devirlere ayrılmasındaki ölçütleri, daha sonra Türk Edebiyatı'nın dönemlerini ana başlıklar halinde göreceğiz. Nedir Türk Edebiyatı'nın devirlere ayrılmasındaki ölçütler? Yani şunlar var ya, iki, üç, dört böyle numara vermişiz ya. Biz bunları neye göre ayırmışız? Şu başlık demek bu demek. Dil anlayışı. Yani her dönemdeki dil anlayışı aynı mı? İslamiyet öncesi dönem, eğer metin incelediyseniz onuncu sınıf kitaplarınızda, limit kitaplarında ya da M E B kitaplarını incelediyseniz göreceksiniz ki şu anki alfabeden ya da İslamiyet'ten sonraki alfabeden çok farklı şekilli yazılar var arkadaşlar. Dil anlayışı, dini hayat, İslamiyet öncesiyle İslamiyet sonrasındaki dini hayat aynı mı? Aynı değil. O yüzden biz dini hayatı da bu ölçütlerin içine almalıyız ki edebiyat dönemini daha mantıklı, daha düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde ayırabilelim arkadaşlar. Kültürel farklılaşma. Şimdi yine İslamiyet'ten gidiyorum çünkü her şey İslamiyet'le birlikte. Edebiyatımız tamamen İslamiyet'ten sonra, İslamiyet'in kabulünden sonra başlıyor. Koskoca Türk Edebiyatı. Kültürel farklılaşma dediği şey bizim İslamiyet öncesinde evet bütün Türk beyleri, Türk boyları bir arada yaşıyorlardı. Daha sonra biz hangi milletlerden İslamiyet'i aldık, hangi milletlerle etkileşim halinde olduğumuz zamanlarda İslamiyet'i gördük? İran ya da Arap coğrafyasıyla arkadaşlar. Bu kültürel farklılaşmadır. Başka milletlerle artık İslamiyet'i kabul ettik. Coğrafya geniş bir coğrafyaya yayıldı topraklarımız. Daha sonra biz farklı milletlerle etkileşim haline geçtik. Bu da bizim kültürümüzü de etkilediği gibi edebiyatımızı da etkiledi arkadaşlar. Daha sonra sanat anlayışı. Şimdi ilk İslami eserlerdeki sanat anlayışıyla Tanzimat dönemindeki sanat anlayışı aynı olur mu? Olmaz tabii ki. İslami eserler tamamen İslamiyet'e yönelik. Batı etkisindeki Tanzimat edebiyatında da İslami eserler verilmiş mi? Neredeyse sıfır düzeyde arkadaşlar, verilmemiş. Arasındaki fark sanat anlayışı demek bu demek. Sanat anlayışına göre dönemleri yine biz ölçütlere ayırmışız. Yine dil coğrafyası. Şimdi yine atıyorum İslamiyet öncesindeki dil ile bizim Milli Edebiyat dönemi, dönemindeki dil coğrafyamız aynı mı? Coğrafyanın değişmesiyle dilde değişimler görülür arkadaşlar. Yani biz farklı milletlerle etkileşime girdik dedik ya burada az önce. İşte o bizim farklı coğrafyalara gidip farklı milletlerle etkileşmemiz sonucunda, yani dil coğrafyası çok önemli arkadaşlar. Dile ya yeni kelimeler geldi, dil artık arılığını, duruluğunu kaybetti arkadaşlar. O yüzden dil coğrafyası da Türk Edebiyatı'nın devirlere ayrılmasındaki ölçütlerden önemli bir ölçüttür diyelim. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na baktığımız zaman sözlü ve yazılı olarak ayırıyorduk biz bunu. Niye sözlü yazılı? Çünkü İslamiyet öncesinde biz daha yazı bize gelmeden önce biz ya mağara duvarlarına ya işte gördüğümüz taşların üzerine yazılar, hani o şekilleri yapmış, o yazılı dönemden sonra biz bu dönemde genellikle e, resim, daha çok resim çizmişiz arkadaşlar ya da bu dönemdeki eserlerin çoğu günümüze sözlü bir şekilde aktarılarak gelmiştir arkadaşlar. Yazılı dönemde de daha çok destanlar vardır arkadaşlar. Bizim o e, destanlarımızı hatırlarsanız, derslerde işlediğimiz, derslerde okuduğumuz metinleri hatırlarsanız, işte Türeyiş Destanı, Göktürk Destanı, Uygur Destanı, Ergenekon Destanı, bu destanları hatırlarsanız eğer arkadaşlar, destanlar yazılı döneme, İslamiyet öncesindeki yazılı döneme etki eden en büyük e, bulgulardır arkadaşlar diyelim. Bu dönem bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi sözlü dönem, sözlü dönem dediğimiz şey e, Türklerin yazıyı kullanmasından önceki dönem arkadaşlar. Yani daha, biz daha yazıyı bulmamışız, yazıyı keşfetmemişiz. E, bu sözlü dönemdeki eserler kuşaktan kuşağa, işte kulaktan kulağa geçerek günümüze kadar gelmiş arkadaşlar. Yani ne var o dönemde, sözlü dönemde bizde? İşte e, ne demiştik biz hatırlarsak? Yuğ törenleri vardı, sığır, işte şölenler, e, bu törenler vardı. Ondan sonra kahramanlık destanları, aşk, doğa konuları vesaire bu koşuklar vardı hatırlarsanız. İslamiyet önce, öncesindeki dönemde. İşte hmm, o dönemde ne vardı mesela? Sav vardı, sagu vardı, koşuk vardı, yine destan vardı arkadaşlar. E, destan daha çok, yani sözlü dönemin sonunda yazılı dönemin artık başlangıcı destanlarla birlikte geliyor arkadaşlar günümüze kadar. Ee, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı bu şekilde inceleyeceğiz. Daha sonra İslami dönem Türk Edebiyatı'nda İslamiyet'i kabul ettik biz. İslamiyet'le birlikte, İslamiyet'i kabul etmemizle birlikte zaten bizim İslamiyet'le kendi inandığımız şurada bir gök tanrı inancı vardı arkadaşlar.
Gök tanrı bizde de eski, yani İslamiyet öncesi dönemde gök tanrı, yani tek tanrıya bir inanç vardı arkadaşlar. Bu İslamiyet'le hemen hemen aynıydı ee, tek tanrı anlayışımız. Daha sonra İslamiyet'i kabul ediyoruz. İşte burada karşımıza kim çıkıyor? Arap coğrafyası arkadaşlar. Yani Araplar ortaya çıkıyor. Şurayı yanlış yazdık. Biz Araplarla etkileşim içerisine giriyoruz. Çünkü İslamiyet'i onlardan aldık, sonra kabul ettik. Hemen hemen aynı dinlerimiz çünkü. Daha sonra e, ne oldu dilde? Dilde Arapçanın etkileri, yazamıyorum. Arapçanın etkileri oldukça büyük. Niye? Niye Arapçanın etkisi var? Çünkü biz burada farklı bir milletle, Araplarla etkileşim haline geçtik. İslamiyet'i onlardan aldık, kabul ettik. Daha sonra gök tanrı inancımız arkadaşlar İslamiyet'le benzediği için biz zaten böyle bir din gelsin, biz hazırdık buna. Yani biz Araplardan görmedik böyle bir şey. Biz kendi inancımıza benzediği için İslamiyet öncesinde tek tanrı inancımız vardı. Kut anlayışı vardı. Hatta şuraya kut anlayışı da yazalım. Neydi? Devletin tek kişi tarafından yönetilmesi. Hatta şuraya eşittir çizelim. Ee, tek tanrı inancı vardı. Araplarla etkileşim halinde olduk. Daha sonra işte milletler kaynaştı. Bizim dilimize Arapçanın etkisi büyük oldu. Dil İslamiyet öncesinde eğer şöyle bir soru çıkarsa, İslamiyet öncesindeki, İslamiyet öncesi Türk, e, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özelliklerini verecekler size. Bir tane şıkta da diyecek ki dil daha sade, daha arı bir şekildedir. Evet doğru arkadaşlar. Biz İslamiyet'ten sonra dilin, yani bizim dilimiz artık arı, sade bir dil değil arkadaşlar. Burada tamamen kendi kurduğumuz Göktürk alfabesiyle vermiştik bütün eserlerimizi. Zaten bütün eserler dediğimiz çok fazla o döneme ait eserlerimiz yok. Göktürk işte yazıtları, Göktürk kitabeleri, e, Yenisey yazıtları, daha sonra destanlar, işte Ergenekon destanı, Göktürk destanı vesaire, o destanlar bize kaynaklık ediyor dedik. Onların yazılmış olduğu diller tamamen arı, sade dil arkadaşlar. Hatta şuraya sade, arı, yani duru dil.
Vardır yazdık. İslamiyet'in kabulünden sonra artık dil bu özelliğini kaybetti. Daha sonra diyoruz ki dilde Arapçanın etkileri oldukça büyüktür. Mesela İslamiyet dönemi Türk Edebiyatı kendi içerisinde üçe ayırmışız biz. İslami ilk eserler, divan edebiyatı ve halk edebiyatı dönemi. İslami ilk eserler dediği şey nedir İslami ilk eserler? Kutadgu Bilig, Atabetül Hakayık, Hakayık, Divan-ı Hikmet, Divan-ı Lügatit, Lügati Türk. Şimdi bu eserlere bakıyoruz. İslami ilk eserler. İslamiyet'i kabul ettik. Bu eserleri yazdık, dönemi açtık. Bu eserlerle daha sonraki dönemlerdeki eserler arasındaki fark ne? Ya da işte divanla halkla arasındaki fark ne? Tamamen İslami anlayışla yazılmış olmaları arkadaşlar. Kimi eser Kutadgu Bilig dini, tamam tamamen dini vermiş ama mesela devlette bir yönetim nasıl olmalı? Devlette ahlak nasıl olmalı? Dinin yanında siyasi ve ahlak konularında işleyen eserlerdir arkadaşlar. Divan-ı Hikmet'te e, Hoca Ahmet Yesevi'nin e, kurduğu tarikatta öğrencileri nasıl yetiştirdiğini anlattığı eserdir. Yani tamamen İslami e, etkilerle, İslami görüşlerle yazılmış bir eserdir. Daha sonra Divan-ı Lügati Türk dediğimiz eser Türk Dil Sözlüğü arkadaşlar. Türk Dili Sözlüğü. Ee, ilk İslami eserler dönemine ait yazılmış dört önemli eserden biridir. Burada Divan-ı Lügati Türk'le birlikte biz ne görüyoruz? Diyoruz ki artık Türkçe hem kaybettiği bu arılığına dönmeye çalışıyor. Türkçenin Arapçadan üstün bir dil olduğu kanıtlanmaya çalışılıyor. Artık dile, dile yönelme çalışmaları yapılıyor. Hem de İslamiyet'in eserlerdeki, hayatımızdaki değil, yanlış anlamayın, eserlerdeki etkileri biraz daha düşüyor arkadaşlar. Bu da dile yönelme çabalarından oluşan bir durumdur arkadaşlar. Kesinlikle dönemlerin anlayışlarını, zihniyetlerini anlarsak bu dönemdeki eserlerin hiçbirini kaçırmayacağız zaten. Onları da test çözerek hallederiz inşallah. Divan Edebiyatı dönemine baktığımız zaman divan edebiyatında ben size hep anlattım. Dedim ki yüzde elli yüzde elli oluşan bir dönemdir. Yani yüzde elli İslamiyet etkisinde, yüzde elli İslam dışı etkide arkadaşlar. İslam dışı demek de şiire kadının E, kadın, şarap, aşk, cariye bu tarz konuların şiire ya da verilen eserlere daha doğrusu girmesi demektir arkadaşlar. Onu takip eden halk edebiyatı var. Halk edebiyatı içerisinde arkadaşlar tasavvuf, tekke tasavvuf dediğimiz bir dönem var. Onları buraya yazmadım ama ileride göreceğiz hepsini. Bu halk edebiyatının ana alt başlıklarından olan tekke tasavvuf döneminde verilmiş eserlerin tamamı İslami kaynaklıdır. Bunu da asla unutmuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Batı etkisindeki Türk edebiyatı dediğimiz şey bizim ne dedik? Avrupa'ya gitti Jön Türkler ve Avrupa'da bazı yeniliklerin geldiğini gördüler. Yani Rönesans gibi bir dönem yaşanıyor orada. Edebiyat alanda, edebiyat alanında siyasi, sosyal alanlarda hep yenileşmeler başlıyor. Bizim giden Jön Türklerimiz de diyorlar ki onlar başladılar, bizim de hemen bunu yapmamız lazım. Yani Avrupa'dan ilk çeviriyle birlikte belli başlı yenilikleri Türk edebiyatına sokmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tanzimat döneminde biz halk edebiyatında tekke tasavvuf dönemi vardı. Evet, İslami etkideydi. Biz bunun Batı etkisindeki Türk edebiyatı ile birlikte tamamen minimum düzeye indirildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yani hiç mi dinle ilgili verilmiş eserler yok? Verilmiş eserler var ama yaşanmış büyük olaylardan dolayı insanların çekmiş olduğu acıların yanında bunlar da minimum düzeyde verilmeye başlanmıştır arkadaşlar. Ee, ta ki Kurtuluş Savaşı dönemine kadar. Burada da din ve e, vatan, millet, hürriyet kavramları, kurtuluş kavramları dinin yanında yine verilmeye başlanmıştır. Ama buradaki kadar maksimum düzeyde değil arkadaşlar. Burada artık insanların yaşadığı sosyal konular ya da insanların başından geçen büyük olayların o topluma etkisi artık Batı etkisindeki Türk Edebiyatı ile birlikte bizim edebiyatımıza giren konulardan olmuştur arkadaşlar. <coughs> Tanzimat dönemine yenilik dönemi diyoruz. İlk çeviriyle birlikte Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan yapmış olduğu ilk çeviriyle birlikte Türk Edebiyatı'na yenilikler girmeye başlandı arkadaşlar. İlk çeviri, ilk makale, ilk fıkra, ilk deneme, işte Tercüman-ı Ahval mukaddimesi vardı Namık Kemal'in. Daha sonra ee, Servet-i Fünun dönemi geliyor. Servet-i Fünun döneminde de şimdi Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'yi birlikte ele alacak olursak Fecr-i Ati diğer dönemlere göre çok daha kısa sürmüş bir dönemdir. Çünkü yine bir gruplaşma oluyor e, sanatçılar arasında bu dönemde.
Görüş ayrılıkları olduğu zaman biz ne demiştik derste hatırlarsanız? Bir grupta bir tane bile bir görüş ayrılığı olursa o grubun çok uzun süre ayakta durması mümkün değil arkadaşlar. Bu dönemde bu yüzden çok kısa süren bir dönemdir Fecr-i Ati dönemi. Servet-i Fünun dönemine baktığımız zaman biraz daha sembolik bir dönemdir. Fecr-i Ati bu Servet-i Fünun'un sembolizm anlayışını sürdürmeye çalışmış ama dediğim gibi görüş ayrılıkları olduğu için çok fazla ayakta kalamamıştır. Servet-i Fünun'da da yine e, bir grup şairin bir araya gelip vereceği eserlerin sadece kendilerinin anlayacağı şekilde oluşturulduğu bir dönemdir. Yani diyorlar ki Servet-i Fünuncular, e, diğer bir ismiyle Edebiyat-ı Cedideciler, diyorlar ki biz belli başlı eserler vereceğiz evet ama bunu bizden başka hiç kimse anlamayacak. Tanzimat'taki anlayışa tamamen karşılar arkadaşlar. Her bir dönem kapandığında eski dönemin yeni döneme etkisi mutlaka var ama bu kısa süreli oluyor arkadaşlar. Mesela e, şurada İslami dönem Türk Edebiyatı'nda ilk İslami eserlerden sonra Divan Edebiyatı'nda dönemin yarısına kadar sürmüş İslamiyet'in etkisi. Evet, yani buradan sonra da İslamiyet'in etkisi var ama en çok nerede görüyoruz biz bunu? İslami dönem Türk Edebiyatı'nda ilk İslami eserler verildikten sonra arkadaşlar bunu görüyoruz. Servet-i Fünun dedik yine Tanzimat'ta e, birinci dönemde evet biz batıya bir özentilik vardı. Yanlış batılılaşma e, eserlerde konu edilmişti. Ancak Servet-i Fünun Edebiyatı doğduktan sonra Servet-i Fünuncular dediler ki biz bir araya gelelim bütün sanatçılar. E, belli başlı eserler verdiğimiz zaman bunları bizden başka kimse anlamasın. Halk bunu anlayıp ne yapacak diye düşünen bir edebiyat dönemi. Burada bunu düşünen sanatçılar var arkadaşlar. Daha sonra bunlar da e, yine bu anlayıştan dolayı hatta Servet-i Fünun'da bağımsız sanatçılar doğuyor arkadaşlar. Bağımsız sanatçı ne demek? Döneminden, döneminin anlayışının kendisine uymadığı zaman e, bu anlayıştan ayrılarak kendi başına eserler veren sanatçılardır. Dediğimiz gibi Fecr-i Ati'de çok kısa sürmüş bir dönem. E, Fecr-i Ati'de kim vardı? Ahmet Haşim arkadaşlar. Ahmet Haşim belki de Fecr-i Ati'nin en önemli ismidir. Hatta kurucusudur da diyebiliriz. Ahmet Haşim de Servet-i Fünun'daki sembolik anlayışı sürdürmeye çalışmış. Evet, çok önemli bir isimdir. Ama dediğimiz gibi Ahmet Haşim bile bu dönemi kurtaramamıştır arkadaşlar. Dönem, düşünün ki siz bir topluluksunuz, bir araya gelmişsiniz. Herkes aynı fikirde, sadece aranızdan bir kişi farklı bir fikirde. Yani orada artık çatırdamalar o kişiden dolayı, tek kişiden dolayı başlar, başlamaya çalışır, yani çalışmaya başlar arkadaşlar. Ee, bu yüzden de tek bir kişinin bile bir görüş ayrılığının olması demek O dönemin uzun süreli olmayacağını bize gösterir. Daha sonra Milli Edebiyat dönemi Türk Edebiyatı geliyor. Son dönemimiz. Sonra alt başlığımız Cumhuriyet dönemi arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminde de ne dedik? Hatta şuraya şairlerini yazalım. Önce Kurtuluş Savaşı etkisi vardır yazalım. Şunları silelim. Şöyle. Şimdi Milli Edebiyat dönemine baktığımız zaman biz ne diyorduk? Milli Edebiyat'ta yaşanmış en büyük olay bir kere Kurtuluş Savaşı arkadaşlar. Bunu asla unutmuyoruz. Eserler tamamen bu anlayışla oluşturulacak artık. Halide Edip, daha sonra Ömer Seyfettin dönemin en ünlü isimleridir arkadaşlar. Bunları asla unutmuyoruz. Bu şairler de, Milli Edebiyat dönemi şairleri de demişlerdir ki biz böyle büyük bir olayı, böyle büyük bir olay başımızdan geçti. Artık şimdi Tanzimat'ta şöyle bir anlayış vardı. Tanzimatçılar diyorlardı ki halk bilinçli değil, bizim onları bilinçlendirmemiz lazım. Milli Edebiyat dönemi bu anlayışa tamamen karşıdır arkadaşlar. Niye? Milli edebiyatçılar diyorlar ki halk zaten bilinçli ama bizim onlara yardım etmemiz lazım. Yaşanan her şeyi, yani başımızdan geçen bu büyük olayın etkisini ancak bunları geleceğe taşıyarak onlara yardım edebiliriz arkadaşlar. Yani burada bir birlik, beraberlik algısı var. Birlik, beraberlik algısı var. O yüzden Milli Edebiyat dönemini, Cumhuriyet dönemini biz Milli Edebiyat içerisinde işliyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde de, şimdi Milli Edebiyat döneminde biz artık Tanzimat'la birlikte şeyi yıktık. Divan edebiyatı anlayışını yıktık. Dedik ki şiirde serbestliğe gideceğiz. Yani ben şiiri her mısrasını böyle yazmak zorunda değilim. Ben şiiri ister böyle yazarım, ister bu küçük olur, daha kısa olur, ister bu bir nokta olur, ister burada sadece bir kelime yazar. Ben şiiri serbest anlayışla yazacağım diyor artık edebiyatçılar. Yani bir akıma bağlı kalmak istemiyoruz diyor. Ama Cumhuriyet dönemi de tam olarak Bundan bahsediyor arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi çok geniş kapsamlı bir dönemdir. Cumhuriyet'in ilanından artık günümüze kadar gelen bir dönem. Burada da e, hece ölçüsüyle ya da aruz ölçüsüyle eser veren sanatçılar yok mu? Tabii ki var. Serbest anlayışla şiir yazan sanatçılar ya da eser veren sanatçılar yok mu? Tabii ki var arkadaşlar. Peki eserlerde verilmiş anlayışlar nasıldır? Sadece Kurtuluş Savaşı kaynaklı mı? Hayır tabii ki. Bunun yanında aşk da var. Savaş var. Sosyal konular. Siyasi konular. Mesela biz bin dokuz yüz seksen dönemine baktığımız zaman Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda ne göreceğiz? Eserlerde yapılmış olan darbe anlayışının işlenmiş olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Yani bir dönemde ne yaşanıyorsa, en büyük olgu olarak ne yaşanıyorsa mutlaka esere yansıyacaktır arkadaşlar o olay. Bunu asla unutmuyoruz. Siyasi konular, işte sosyal konular, savaş, aşk, işte ne koyabiliriz buna? Ekonomik sorunlar ya da işte evlilik konuları, evlilikten doğan sorunlar vesaire vesaire. Bunun sonuna her şeyi, içine her şeyi ekleyebiliriz. Dönemlerin anlayışları bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Eğer burayı kaparsanız sorularda ya da işte bu dönemler neye göre ayrılmış diye asla düşünmeyeceksiniz. Soruları da kaçırmayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.